Merhabalar üç boyutlular. Başlamadan önce bugün bir duyurum var. Ben bir daha inceleme incelemeye çalışırsam lütfen hemen videonun dislike tuşuna abanıyorsunuz. Tapa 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 diye. Arkadaşım bak, inceleme incelemek senin haddine değil diye yorumlarda bulunuyorsunuz. Her ne kadar ben bazı kitapları çok tanıtmak istesem de işte Şenlikli Toplum, Amatör de yine öyle bir kitap. İncelemeleri incelemek çok benim harcım değilmiş gibi. Sanki oradaki şeyi aynen papağan gibi tekrarlıyormuşum gibi oluyor. Ee, ancak belki kısa kısa kısmında yer veririm bu kitaplara ya da nasıl tavsiye ederim bilmiyorum. Ama ben çok inceleme incelemeyi çok sevmedim. Çağrışımsal olarak da çok zengin olmuyor. Yani herhangi bir analiz yapmak ya da kendi düşüncelerimi yansıtmak açısından da çok da değerli olduğunu düşünmüyorum açıkçası ama bakalım artık sonraki videolarda nasıl olursa. Hemen bugünkü kitabımıza geçelim. Bugünkü kitabımız Edwin Abbott'tan Düzdünya. Düzdünya derken bu nasıl? Düzdünya. Bence gayet iyiydi. Ee, kitap destek yayınlarından çıkmış. Çeviren Rana Soydan. İki boyutlu bir dünyada yaşayan, yani bir düzlem dünyada yaşayan Kare'nin kendi toplumsal yapısını bize anlatmasını ve hem tek boyutlu dünyaya inişini hem de üç boyutlu dünyaya çıkışını ve buradaki gözlemlerini bize aktarmasını içeriyor kitap. Tabii ki bu anlatı içerisinde kendi fiziksel ve psikolojik yaşantımızdan ve toplumsal yaşantımızdan da kesitler görüyoruz. Öncelikle kitabı buraya mı koyayım? Düzdünya bir düz dur ya. Tamam, özür dilerim, bir daha böyle şakalar yapmayacağım. Tozları itelim. Tamam, bence burada daha iyi. Gayet iyi, biraz aşağıda oldu ama sıkıntı yok. Kitabın baş kahramanı Kare. Kare'nin yaşadığı iki boyutlu bu toplum çizgilerden, üçgenlerden, eşkenar üçgenlerden, eşkenar çokgenlerden ve dairelerden oluşmuş durumda. Kişilerin toplum içindeki konumlarının şekillerine göre belirleniyor. İşte üçgenlerin ve çizgilerin, ki çizgiler kadınlar oluyor. Üçgenlerin ve çizgilerin konumları toplumun en alt tabakası, tabakasındayken, tasaba, tabaka, tabak, tabakasındayken kenar sayısı arttıkça ve bu kenar sayısının artması o şekli daireye yaklaştırdıkça bu konum daha da yükseliyor. Tüm bu toplumsal oluşum içerisinde tabii ki kendi toplumumuzdan da yansımalar görüyoruz. Örneğin çizgilerin çok tehlikeli oldukları için nasıl hareket etmeleri, nasıl konuşmaları, nasıl yürümeleri, eve nasıl girip çıkmaları hakkında ayrıntılı kurallar var. İşte çizgilerin kadınlar olduğundan bahsetmiştim. Ya da toplumda simetriye ve düzene çok değer veriliyor. Eğer asimetrikseniz, eğer diğer şekillerden uyumsuz bir şekle sahipseniz dışlanıyorsunuz, hatta imha edilebiliyorsunuz. Kitap ince. Kitabın ilk yarısında ana kahraman, ana kahramanımız olan Kare, Kendi toplumsal yaşantısını bize anlatıyor. Normalde betimleme okumayı hiç sevmem, dikkatim çok dağılır, beceremem, sürdüremem. Durağan anlatıları hiç beceremiyorum okumayı. Ancak kitabın sadece şekillerden ibaret bir toplumun hayatını anlatması çok yetkin. Türkçe çevirisi de öyle. E, o yüzden hem e, yazarı hem de çevirmeni ayakta alkışlıyorum. Hiç gerek yoktu ayakta alkışlayınca saçma sapan bir şey oldu, oturarak da alkışlayabilirdim. İkinci yarısı bence kitabın daha ilgi çekici. Şöyle, kitabın ikinci yarısında kare hem tek boyutlu bir çizgi üzerine ziyarette bulunuyor hem de üç boyutlu dünyaya çıkıyor. Yani uzam dünyaya çıkıyor. Tek boyutlu dünya ziyaretinde tek çizgi üzerinde yaşayan oradaki kişilere iki boyutlu bir hayatın var olduğunu, kendi yaşadıkları gerçekliğin dışında başka bir gerçekliğin de olduğunu anlatmaya çalışıyor ve oradan kovuluyor. Sen bize yalan mı söylüyorsun, saçmalıklarınla bizi mi kandırıyorsun denilerek oradan kovuluyor. Sonrasında bir küre tarafından ziyaret ediliyor ve o küre tarafından üç boyutlu dünyaya çekiliyor kare. Ve üç boyutlu dünyadan da kendi iki boyutlu dünyasını gözlemleme imkanı kazanmış oluyor. Bu aynı zamanda kendi hayatına ve tüm yaşayışına da farklı bir perspektiften bakma yetisini de kazandırıyor kareye. İki boyutlu dünyadaki insanlara, yani düz dünyadaki insanlara uzam dünyayı anlatmaya çalıştığı zamansa dışlanıyor. İnsanları kandırmakla ve düzeni bozmakla suçlanıyor. Ve kitap hani o şekilde sonlanıyor. Korkmayın, spoiler vermedim. Bunlar zaten kitabın arkasında yazıyor. Zaten e, kitapta da öyle derin karakter gelişimleri vesaire olmadığı için hani basit bir anlatı var. Ama bu basit anlatının arka planında üzerine düşünebileceğimiz çok fazla şey var. Benim aklıma iki şey geldi. Onlardan bahsetmek istiyorum. İlki perspektif konusu. Şöyle, kendi yaşantılarımız, hayatlarımız, koyduğumuz kurallar, yaptığımız mücadeleler, toplumsal yaşayış vesaire, bütün insanlığı da düşünseniz aslında başka bir perspektiften bakınca kendi hayatımıza, dünyaya, bütün bunlar anlamını ve önemini kaybediyor. Karenin üçüncü boyuta çıkınca pek çok şeyin netleşmesi gibi. Pale Blue Dot diye meşhur bir fotoğraf vardır. Dünyanın uzaydan çekilmiş, çok uzaktan çekilmiş bir fotoğrafı. Dünya bir toplu iğne ucu gibi mavi küçük bir nokta olarak görünür fotoğrafta. Buna Carl Sagan'ın yaptığı yorumu da dinlemenizi isterim. Carl Sagan'dı yanlış hatırlamıyorsam. Bütün hayatımız, bütün insanlık tarihi, bütün her şeyimiz, zihnimizde taşıdığımız onca yük, bütün toplumsal meselelerimizin hepsi o toplu iğne ucu kadar olan dünya üzerinde olup bitiyor ve olup bitecek. E, bu çok farklı bir perspektif kazandırıyor insana kendini anlama noktasında. Buradan önemsiz olduğumuz sonucun çıkarmamamız gerektiğini düşünüyorum. Sadece evrensel manada insanı ve insan toplumunu yeniden düşünmenin gerektiğini Düşük cümle oldu. Buradan önemsiz olduğumuz kanısına varmamamız gerektiğini, sadece kendi varlığımızı evrensel manada yeniden düşünmemiz gerektiğini söylüyorum. İkinci olarak aklıma gelen şey ise güvenli sınırlarımızdan çıkabilme yetisi. Bunu erişkin hayata geçtikçe kaybediyoruz. Hani küçük çocuklar vardır, sürekli meraklı, her şeyi sorar, her şeyi öğrenmek ister ve e, sürekli bazı sınırları zorlar uygun bir biçimde. Biz bunu erişkin hayata geçtikçe birazcık kaybediyoruz ve eninde sonunda kendi güvenli sınırımıza çekilmeyi ve orada kalmayı öğreniyoruz. Aman tadımız kaçmasın şeklinde bir hayat yaşıyoruz bir yerden sonra. Bunda yanlış bir şey yok. Hepimizin güvenli bir alana ihtiyacı var. Bu alan bir kişi olabilir, ev olabilir, bir kitap olabilir, herhangi bir yer olabilir. Ancak o güvenli alandan duygusal yakıtımızı doldurduktan sonra çıkmamız gerekiyor. Winnicott e, diyordu sanırım bu duygusal yakıt meselesine. Bebeğin anneden ya da Mahler miydi hatırlamıyorum. Anneden uzaklaşan bebeğin duygusal yakıtını doldurmak için geri dönmesi ve sonrasında yeniden uzaklaşması ile ilgili bir şeyden bahsediyorum. Ama annenin, yani güvenli olanın orada olduğunu bilmek çok önemli. Onun ötesinde o liman orada durdukça bizim başka yerlere keşfetmemiz ve çıkmamız bence çok önemli. Bunu ben de çok yapıyor değilim, böyle konuştuğuma bakmayın. Bu aklıma Platon'un mağarası örneğini getiriyor. Şöyle e, bir mağara var. Bu mağarada üç müptezel takılıyor. Çay, sigara, ekmek falan, böyle leş bir ortam var. Duman altı her yer. Duvarda gölgeler var ve bu gölgeler oynaşıyor falan. Bu müptezeller o gölgeli izliyor ve bütün gerçekliği o gölgelerden ibaret sanıyorlar. Sonra sigara bitiyor bir gün. Bir tanesini gönderiyorlar, gönderiyorlar sigara almaya git diye. Mağaradan çıktığında görüyor ki dışarıda bambaşka bir hayat var. İçeride gördükleri gölgeler, işte yansımalar, ışık oyunları vesaire tamamen mağaranın dışından gelen başka bir hayatın yansımaları aslında. Asıl gerçeklik buradayken içeridekiler sadece o gerçekliğin bir yansımasını, bir parçasını, bir illüzyonunu görüyorlar. Neyse bu işte sigarasını alıp dönüyor. Tabii içeride çok vakit geçirdikleri için sigara zamlanıyor, dolar yükselmiş falan, işte vergiler binerken üç sigara yerine iki sigara alıyor. Neyse dönüyor. Döndüğü zaman içeridekileri diyor ki ulan müptezeller, siz burada otururken duvardaki yansımaları, illüzyonları, gölgeleri izlerken asıl gerçek hayat dışarıda. Sizin burada izlediğiniz sadece bir yansımadan, bir illüzyondan ibaret. Gelin dışarı çıkalım. Asıl gerçeklik oradadır diyor. Ama içeridekiler alışkın oldukları o gerçek yerine başka bir gerçeği kabullenmeyecekleri için reddediyorlar ve o kişiyi yalan söylemekle suçluyorlar. Ee, yani önde sonunda yine kendi gerçekliklerine mahkum kalıyorlar duvardaki illüzyonları izleyerek. Hikaye tamamen böyle olmayabilir. Belki birazcık modifiye etmiş olabilirim. Şimdi kare de kendi toplumuna döndüğü zaman kendi güvenlik alanından çıkmış olduğu ve başka bir gerçeklik keşfetmiş olduğu için bu gerçekliği başkalarına anlatma konusunda çok heyecanlı oluyor. Ancak e, kendi dünyasında, düzlem dünyada dışlanıyor ve yalancılıkla itham ediliyor. Tıpkı bize bugün bazı gerçekleri anlatmaya çalışan bazı kişileri e, yap, yaptığımız ya da yapılan muamele gibi.
Dolayısıyla kitaptan ben şunu çok önemli bir ders olarak edindim. Hangi gerçekliğe inanıyorsak olalım, her zaman başka bir gerçekliğin olabileceğini, bizim inandığımız şeyin son hakikat olmayabileceğine dikkat etmemiz gerekiyor. Her zaman alternatiflerini de düşünmemiz gerekiyor. Ama zaten bunları da düşünmüyorsanız koyun götüne rahvan gitsin be, tasasız yaşamaya devam. Kitapla ilgili benim şöyle bir eleştirim var. Geometrik tasvirler okuması zor. Yazar bunu oldukça güzel bir biçimde, çevirmen bunu oldukça güzel bir biçimde, okunur bir biçimde yazsa da e, geometrik tasvirleri bence okuması zor. Şekillerle özellikle çok yardımcı olunmuş okuma içerisinde. Ancak ben yine de okurken yine de zorlandım. Keyif aldım ama zorlandım. Şekillerle yardımcı oluyor dedim. Böyle şekiller var. Dur, heh, şöyle. Heh. Bu şekilde böyle şekillerle yardımcı olun. Ya aslında en temelinde resimli bir kitap. <laughs> Hey Allah. Neyse. Ayak bastığımız ve içinde yaşadığımız gerçekliği sorgulamak ve bununla ilgili düşünceleri harlamak için çok güzel bir kitap. Kitaba puanım beşgen üzerinden kare. Bütün asimetriklere, meraklılara ve çıldırmanın eşiğindekilere iyi okumalar diliyorum. Sevgiler.